Gulasor, bilmem nasıl başlamalı, ne demeli, nasıl etmeli gulasor. Dün gece yoldaydım, arka koltukta, kırk numarada, dimdik uyuyamadım. Akıp giden arabanın seyrine uyan düşlerimi anlatmak istiyorum sana. Geleceğin düşü ne kadar güzel ve ne kadar ince. Düşlerim kıpırdayan, daldan dala konan bir serçenin canlılığını, kıvraklığını ve hareketlerindeki karmaşıklığı andırıyordu. Ama bu düşler hayal değil, olacak ve olması gerekenin beynime yansımasıydı. Bazen en barbar gericiliğin, zulmün ve acının özgürlük türkülerini dindiremediği Munzur'un, Torosların doruklarındayım. Ateşler yakılı, mavzerler çatılı. İçimdeki ateşle doğanın o dondurucu soğuğu birbirine karşı savaşıyor. Nöbetteki yoldaş da inceden inceye bir türkü tutturmuş. De lori lori, berhamın lori. Bir iç geçiriyorum derinden. Nedendir bilmem. üç yüz iki Mercedes'in artan hızına uyuyor düşlerim. Bir baskındayım bazen. Elimde dünya gericiliğine kan kusturan halkların silahı. Kendimi yiğitle set arasında dönen ve döne döne düşmanın ciğerini dağlayan kızıl kurşunlarda hissediyorum. Toroslardan geçiyoruz. İnce Mehmet'i düşünüyorum. Kel Abdi, Mehmet'in gün batmadan alafartaları aşan kanatlı atını, Hatice'ye olan aşkını, sonra sen geliyorsun aklıma. Seni düşünüyorum gulasor. Ağlayan ağını, bal dudağını, zülüf saçını, o minicik yüreğini düşünüyorum. Bildiğim tek Türkçe cümle geliyor aklıma. Ezbuka kurman canım. İçin için gülüyorum. Uyumuşum çok kısa bir süre. Şimdi buradayım. Anamdan aldım haberi, yakalamışlar seni. İçim buruk, yüreğim çok daha katı. Üzülmedim diyemem, üzüldüm ama yanıp yıkılmadım. Bilmem biliyor musun? Düşman zindanda yenilmez diye düşünme hiç. Hatırla İbrahim'i, Mehmet Zeki'yi, Orhan'ı ve daha sımsıcak kurumadı cihanımızın kanı.